Kıymetli dostlar, arılığımıza geldik. Van'daydık. Dolaştık ettik. Rutin bakım ne olmalı? Yani şu an doğrusu, yanlışı, genel bir arılarımıza bakacağız. Sabahın erken saatlerindeyiz. Ee, durum nedir? Hepsine detaylı bakacağız. Katlı kovanlarımıza, zayıf kovanlarımıza, doğrusuyla yanlışıyla bizden haftalık bakım, yani arıyı açtığımızda nelere dikkat etmeliyiz diye bir sorulan sorular vardı. Onlar için de video çekeceğiz diye söz vermiştik. Şimdi hep beraber onlara bakalım. Evet, kovanımızı açacağız. Ee, kat vermişiz bu kovanımıza. Bir durumuna bakalım. Buradan başlayalım. Evet. Buna ne zaman kat vermiştik?
Bir hafta oldu.
Bir hafta olmuş. Kıymetli dostlar, şöyle kovanı komple açalım Muhammed. Şöyle gösterelim. Değerli dostlar, arının durumu bu. Güzel. Üste de çıkmış. Aslında buna kalpazan katı atılmıştı. Ne demek bu kalpazan katı? Değerli dostlar. Ee, yani arıya e, alttan hiç yavru çekmeden direkt olarak e, kat vermişiz. Muhammed, kamera işi benim işim değil. Sana vereyim istersen. <laughs> Ben o şekilde anlatayım. E, kıymetli dostlar, şöyle bir durum oluşmuş. Bakın bir, iki, üç, dört çıta. Şu kasnak. İki tane de kasnak konulmuş. Evet, gayet yapıştırmışlar. Bir hafta olmuş. Kasnağın bu birisini örmüşler. Gördüğünüz gibi. Şöyle şunu yavaşça çıkartayım ki. Evet. Buna daha geçmemişler ama bunu örmeye başlamışlar. Yani arı şu anda on dört çıtada. Şöyle bir durum var. Göstermek istiyorum. Ee, bakın kuluçka sağ tarafta olduğu için değerli dostlar burayı bir an önce kapatıp ısıyı yapmak istemişler. Sola da koyabilirsiniz katı, sağa da koyabilirsiniz. Ama biz arkadaşlarımız üste koymuşlar. Bal da gelmiş. Koloniyi açtığımızda şöyle bakın, üstten bir beyazlık gördüğünüzde aslında her şeyin gayet güzel bir şekilde yolunda olduğunun delili oluyor. Yani hiçbir sorun yok. Arada herhangi bir agresiflik de söz konusu değil. Yani burada anamız var, yumurtamız var, her şeyimiz var. Aslında bizim bal akım dönemimize e, bir, bir hafta on gün kadar var. Edirne'de çiçekler açmıştı. E, biz buna şimdi kat vereceğiz. Özür diliyorum. Biz buna şimdi petek vereceğiz. E, işlemlerimize devam edeceğiz. E, petek lazım oldukça verilir kuralı değerli dostlar.
Burada biraz farklı işleyecek. Çünkü kabartılmış petek lazım oldukça verilir, kabul. Ama bu temel petek veyahut da kasnak petek için geçerli değil. Bunun sebebi nedir? Kabartılmış peteği değerli dostlar, arılar fazla gezmesin, yani sağa sola taşmasın diye lazım oldukça verilir. Ama arınız yedi çıtadır. Kalanını üç çıtayı kasnaklı ya da temel petek olarak verirseniz zaten işleye işleye gideceği için herhangi bir sorun olmayacak. Burada önce uygulamamızı yapalım. Nane kekik uygulamamızı yapalım. Evet, çıtaların arasına, arıların üstüne gelecek şekilde yaptık. Şimdi peteklerimizi de koyalım Muhammed'im. Evet, biz yokken arkadaşlarımız katı atmışlar sağ olsunlar. Şu an bunu Muhammed e, tamamen ona tamamlayabiliriz. Çünkü bir on gün kadar yokuz ve nektar akım dönemine de az kaldı. E, bu sebepten dolayı tamamlama yapabiliriz. Tabii alttaki mumlara da dikkat ederek yapıyoruz. Arılar da ezilmesin diye. E, güzel bir nektar ve bal akım gelecek. Arkadaşlar her defasında koloninin içinde e, alt katında arı var mı, ana var mı diye kontrol yapmanıza gerek yok. Bu şekilde uygulamamızı yaptık. Biz kekini de muhakkak veriyoruz. Çünkü ben hiçbir zaman yavruyu kesin istemiyorum. Polen varsa her zaman yavru vardır. Polen yoksa yavru yoktur. Biz de her zaman polen kekini arıya muhakkak bu şekilde veriyoruz.
Yumuşamışlar.
Evet, yumuşamış değil mi Muhammed? Evet, sıcağı görünce. Evet, daha sonra da bu şekilde işlemi kapatıyoruz. Şimdi bir diğer kovana bakalım. Hep beraber. Bundaki durum nedir? Bismillah. Bu da güzel. Evet. Bu da gayet güzel. Şöyle bakın. Aynı durum bunda da var. Ee, yukarıya doğru bir e, dalak atmış. Şöyle biraz daha gölge yapayım ki güzel gözüksün. Aşağıdan yukarıya doğru bir dalak atmış. Arılar yukarıya çıkmış. Ee, tabii bu bahsettiğimiz kalpazan katını bir kez daha izah edeyim size. Biz katı direkt üstüne koyuyoruz ve daha sonrasında dört ya da beş tane çıta koyuyoruz. Yani aşağıdan hiçbir şekilde yavru çekmeden yapılan kata kalpazan katı denir. Ama eğer bir tane buraya yavrulu çıta, özür diliyorum, bir tane buraya ballı, şöyle göstereyim, bir tane ballı koyarsak, bir tane kapalı yavrulu aşağıdan, bir tane daha kapalı yavru aşağıdan, buraya da yine bir ballı petek koyduğumuzda arı bu iki tane kapalı yavruyu sarmak için yukarıya daha çabuk çıkar. Aslında doğru kat atma sistemi bu.
E, bu ve bu çıtalara eğer değerli dostlar yoksa elimizde ballı kabartılmış petek, e, o da yoksa zaten temel petek koymak da e, gerekli. Bu saatten sonrası için artık havalar da sıcak. Biz rahatlıkla nektar akımı hızlı bir şekilde gelmeye başlayacak. Neredeyse e, bir günde bir ya da iki çıtayı balla doldurabiliyoruz değerli dostlar arı. Bu sebepten dolayı hızlı bir şekilde örecekler ve kat atacaklar. İki kasnağımız var burada. Böyle. Bu kasnaklarımız kalsın. Mumu alabiliriz Muhammed. Şöyle. Evet. Ben poşeti alayım. Evet. Burada Muhammed kamera çekmek zormuş. <laughs> Hem kamera çekip hem iş yapmak zormuş.
Ver ben onu çekeyim.
Evet, Muhammed ben alabilirim dedi. Evet. Bu mumu almayı başardım. Evet. Yine uygulamamızı yapalım. Kıymetli dostlar, arıda zaten sakinlik. Yani ben de her şey yolunda diyor arı. Herhangi bir sorun yok. Evet, yine uygulamamızı biz doğal mücadele olarak yapıyoruz. Her dönem yapabiliyoruz. Aynı gün bal sağımı dahi yapabiliriz. Kimyasal zaten kullanmadığımız için bu rahatlık bizde e, mevcut. Evet, şimdi petek de koyacağız. Peteklerimize tabi Muhammed, Gürkan, Sercan akşamdan kovan petek iksirini verdi. Biz bu petekleri nereden getirmiştik? Soğuk hava deposundan.
Soğuk hava deposuna getirmiştik.
Evet, soğuk hava deposundan geldiler. Ee, yine ne olur ne olmaz diye peteklerde herhangi bir kalıntı, herhangi bir sorun çıkmasın diye onlara akşamdan kovan petek iksirini de uygulaması yapıldı zaten. Evet. Muhammed rahatlıkla koydu. Hava sıcak olduğu için zaten herhangi bir sorun da olmayacak. Yine bizim önceliğimiz her zaman değerli dostlar e, yavru olduğu için yine kekini de vereceğiz. Yine sormak istedikleriniz sorular varsa onları cevaplamaya çalışırız. Bu arada yalnız kaldığımız için <laughs> bayram sonrası dönüşte ekibimiz tatilde. İş bize kaldı. E, kamera çekiminde bu sefer Muhammed'i yapıyoruz. Muhammed, böyle iyi miymiş? <laughs>
İyi, evet, gayet güzel.
Evet, biraz yoruluyoruz ama burada dostlarımıza arı e, göndereceğiz. Onların arı satışları vardı. Onları da yetiştirmeye çalışıyoruz. Evet, bunu da kapadık. Evet. Şurada üç katlı kovanlarımız var. Onlara da bakmıştık ama e, video daha sonra çekmek aklımıza geldi. Burada bakalım Muhammed. Bundaki durum neymiş? Sorunlu bir kovanımız vardı. E, Şimdi onu da birazdan döneceğiz. Evet. Burada uygulama gayet güzel yapılmış. Bakın arıda herhangi bir agresiflik yok. Arı aslında değerli dostlar şöyle anlatayım ben size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, hadi bilemedik yedi çıtada. Hadi yedi, yedi buçuk diyelim. Bu çıtada ve bu çıtada arı yok. Ama hiç sorun yok. Zaten yedi sekiz çıtaysa havalar da sıcak. Arkadaşlar zaten kasnak koymuş. Yani buna yapılacak hiçbir şey yok. Hemen uygulamamızı yapacağız. Ve daha sonrası için de işlemimize devam edeceğiz. Bir de birkaç tane zayıf kolonimize bakalım arzu ettik. Bu sekiz çıtalı bir kovan değerli dostlar. E, işler yolunda. Keklerini yemişler. Fakat e, bu kovan kat istiyor. Buna da kat atacağız. Evet. Şimdilik e, diğer koloniye bakalım. Kıymetli dostlar, e, Muhammed dedi ki bir karıncalı kolonimiz var. Onu göstermek istiyorum size diye. Silkeliyoruz, silkeliyoruz. Fakat yine karıncalar üzerine bu şekilde bir e, koloni oluşturmuşlar. Sevgili dostlar, e, yapılan dünyada birkaç araştırma var. Daha önce de bahsetmiştik. Tabii şimdi onlar panik yaptılar. Yavrularını taşıma refleksindeler. Bayağı da bir e, karınca var. E, bunların aslında arılara herhangi bir zararı olmadığı akademik çalışmalarda, bilakis tam aksine e, faydası olduğu düşünülüyor. Hani bazı canlıların bazı canlılarla mikorizel bir şekilde çalışması danışıklı dövüş anlamına gelebiliyor. E, koloniyi açabilir miyiz? Durum ne, ona bakalım. Evet, koloni güzel aslında. Komple açabilir miyiz? Evet, aslında burada her şey yolunda. Ne demek bu? Komple açalım.
Yavrular döküldü.
Evet, karıncalar döküldü. Fakat sevgili dostlar, formik asitin anlamı, yani formika, çuvalı koyabiliriz tekrar Muhammed üstüne, üzerine. Kıymetli arkadaşlar, formika yani e, hani bizim Varroa'da doğal mücadelede kullandığımız formik asidin anlamı, formika Latince karınca demek aslında. Karınca asidi. Yani öyle düşünülüyor ki, kanıtlanmış bir durum yok. Bu asitle e, beraber ortak bir çalışmayla Varroa akarına da iyi geldiği düşünülüyor. Tabii bu bir senaryo. Yani senaryo derken kanıtlanmamış bir teori cümlesi, kelimesi daha doğru olacak. Evet, başka bir kolonimize de bakalım.
E, kıymetli dostlar, e, Muhammed dedi bu koloni kat istiyor. Daha doğrusu ikinci kat. Fakat üçüncü katı istiyor. Evet doğru. Yaklaşık bir dokuz çıtaya kadar doldurmuş. dokuzuncu çıtada kasnak var. E, onuncu çıtada da kasnak var. E, onuncuya da geçmek üzereler ama biz şimdi buna üçüncü katı atacağız. İşte birkaç tane alternatif var. Tabii Muhammed önce bu uygulamayı yapıyor. Birkaç alternatif var. E, biz yine alttan hiçbir şekilde çekmeden buna da bir kalpazan katı dediğimiz e, uygulamayı yapacağız. Gezginci arıcılar ya da tecrübeli arıcıların e, bildiği bir yöntemdir bu. Direkt üçüncü katı olduğu gibi üste koyuyoruz. Bazı arkadaşlar size bu katı araya koyun, ikinci katı üste koyun diyebilirler. E, buna hiç gerek yok. Zaten nektar varsa buraya getirecekler sevgili dostlar. Uygulama tertemiz, kabartılmış petekler. Çünkü ayçiçeğinde nektar öyle hızlı geliyor ki anında bu petekler dolabiliyor. E, bu şekilde hemen uygulamamızı yaptık. Katımızı da rahat bir şekilde, sizi üzmeyecek bir şekilde, e, ne kadar sizin için rahat bir şekilde kat koyarsanız o kadar sizin için de aslında daha bir kolaylıktır. Arıyı da üzmeyin. Her defasında ana var mı diye kontrol yapmanıza gerek yok. Zaten ana olmaması hırçınlığıyla, stresiyle sizi belli edecektir zaten. Evet, şu anda yine de keki uygulamasını yapıyoruz. Ee, bizim önceliğimiz hiçbir zaman bal değil, arıdır. Bu sebepten dolayı da biz de her zaman arıya önem verdiğimiz için bu uygulamayı yapıyoruz. Yani kolonimizi, kolonimize ilerle, e, e, önlerde de var. üç katlı kolonilerimiz, dört katlı da var. Ama bunlar aslında çalışma kolonisi. Evet, bu işlem de tamam. Muhammed, e, sorunlu birkaç kovana da bakalım. Tek katlı sorunlu kovanlara da arkadaşlara. E, kıymetli arkadaşlar, bu kolonimizi gö- göstermek istiyoruz size. Bu koloni de katlı bir koloni. E, bakın üst tarafı şöyle beş çıta tamamen dolmuş. Bu kasnayı da alttan işlemeye başlamışlar. Fakat yine dediğimiz gibi sağdan verilmediği için fark etmez. Solda da olsaydı yani neredeyse yukarı kadar petek örmüşler. Güneş yansıdığı için kameramızın ne kadar net çekiyor <laughs> bilmiyorum ama inşallah görünüyordur. Yani ne yazık ki e, bu mumları şimdi buradan alacağız. İçinde aslında böyle ballar da var. Gayet de güzel bal gelmiş. E, biz petek koyacağız. Yani burada bir geç kalmışlık sebebiyle bizim Van gezmelerimiz <laughs> e, biraz sorunlu olmuş.
Evet.
Bunu birazdan alacağız ve yerine petek koyacağız. Evet, bu kovana da ana kabullendirme mi verdik Muhammed?
Evet.
Ee, ne kadar oldu yaklaşık? Bir ay.
Bir ay falan oldu. Evet.
Ne kadar oldu?
Bir ay oldu.
Bir ay oldu. Bir bakalım, durumumuza bakalım.
Ee, bu damızlık mıydı, F bir miydi? Bu.
Damızlık.
Bakalım durum ne? Oo, kapalısını atmış. Şöyle ben de bakayım. Maşallah polen de gelmiş. Bırakabilirsin bana. Polen de gelmiş. Bir anaya bakalım Muhammed. Evet, güzel. Günlükleri de var. Görebiliyorum. Gayet güzel. Şöyle. Buraya da bakalım. Gayet güzel. Kabullenme olmuş. Kıymetli arkadaşlar, ana kontrolünde burada var mı? Evet, burada da var. Güzel Muhammed. Kabullendirilmiş. Birkaç dostumuza damızlık sözümüz vardı. Ee, onlar için kabullendirmeler başarılı olmuş. Bu izole bölge sevgili dostlar. İzole bölgede çiftleştirme yapıldı. Şöyle bir anaya da bakalım. Görebildin mi anayı?
Göremedim ya. Arıyorum.
Evet. Anayı arıyoruz ama şey atmış, güzel. Yani üç çıta vaziyetinde şu an. Evet, ana burada sevgili dostlar. Evet, genç bir ana. Görebildiğinizi sanıyorum. Evet, sezonun anası. Güzel. Tabii daha da verimli olacak. Maşallah. Kıymetli arkadaşlar, bunu da olduğu gibi koyalım Muhammed. Yine beş çıt olarak kalsın. Ee, kekini de koyalım. Uygulamayı da yapalım. Yine birkaç zayıf kovana daha bakalım. Ee, durum ne diye. Evet, birkaç, birkaç tane de böyle bir zayıf koloniye bakalım Muhammed. Açalım mı? Ee, evet, koloniyi açtık. Tam ne yapacağız? Evet. Şöyle gözüküyor mu? Şu anda kaç çıta var? iki, dört, altı, sekiz çıta var ama arı yaklaşık beş çıta kadar fazladan petek verilmiş. Şöyle bir Muhammed, şu çıtayı bana açabilir misin? El demiriyle beraber. Evet. Maşallah güzelmiş. Evet. Her şey yolunda aslında. Anası güzel. Evet. Yani yolunda. Yumurta da var. Değerli dostlar, baktığımızda yani işlemin yolunda olduğunu görüyoruz. Biz evet, bakın ana da burada. Güzel bir ana arı. Bu da kabullendirme anası.
Evet. Maşallah güzel. İşler yolunda. Bunu da koyalım yerine. Yavaşça. Yani e, iki çıta fazla diyebiliriz aslında buna. Bir tanesini alacağız. E, fazladan konulmuş. E, daha sonrasında devam edeceğiz. Ama kek, evet onu alalım. Silkeleyelim. Nektar da gelecek. Ama bir hafta sonra kontrol yap-, kontrol yapacağız. Kek uygulamamızı da verelim yavru için. Evet. Birkaç tane daha bir zayıf koloniye bakalım. Bir, e, kabullendirme mi?
Evet.
Evet. Bu da kabullendirmeymiş. Bunun da bir anasına bakacağız. Evet. Şöyle genel bir arılarımızda göstermek istedim. yedi yüz arılık için bir yerimiz bizim burası. Ee, bahsettiğimiz gibi Ar-Ge. Ee, şu an satış sonrası dört yüz kadar var. Bunun anasına bakabilir miyiz Muhammed? Maşallah zaten yumurta da atmış. Pupası da var. Gayet güzel. Arkadaşlar beslemeden korkmayın. Kek olsun, şurup olsun. Ee, özellikle ballı şurup rahatlıkla verebilirsiniz. Ballı su verebilirsiniz arılarınıza. Yani şekerden endişeniz varsa. Ama arımıza bakmadığımız müddetçe arılarda e, gördüğünüz gibi hiçbir varroa emaresi yok. Kıpır kıpırlar, canlılar. Ee, değerli dostlar, bu arada ana arı burada. Şöyle göstermek istiyorum. Maşallah gayet güzel. Şu an kamera çekiyor Muhammed bilmiyorum ama ben senin gibi usta değilim bu işlerde. Şöyle ben tutayım. Bırakabilirsin. Evet, İnşallah görüntü alıyordur. Evet Muhammed. Evet, ana arımız burada. Kenarda duruyor. Güneşten dolayı yansıyor Muhammed ama sen daha teknik biliyorsun bu işleri. İnşallah çekiyordur. <laughs> Evet.
Evet.
Değerli dostlar, maskesiz arı bakmayın. E, biz, e, ben de kendim de maske kullanıyorum. En kötüsü kafalık kullanın. Yine kullanın. Ama maskesiz arıya bakmayın. Evet, bunun biraz daha ilerlemesini bekleyeceğiz. Bizim damızlıklarımız e, yetiştirme damızlıkları. Yani bal verimi bu yıllardan bu yıl beklemiyoruz. Yine kek koyacağız. Polen kekimizi koyacağız. Gayet de her şey yolunda. Ama dediğim gibi güvenlik amaçlı asla, hani bazen soruyorlar abi sen maske, ben de kullanıyorum değerli dostlar. Maskesiz arıya bakmıyoruz tabii ki. En kötüsü kafalık kullanmak güvenliğimiz için çok önemli bir şey. Evet. Nane kekik uygulamamızı da e, yaptık.
Hayırlı olsun. Kıymetli dostlar, halimizden de anlaşıldığı gibi <laughs> biz bugün yalnızdık ve bayağı da bir yorulduk. Rüzgar da çıktı. Artık eve dönme vakti geldi. Devam edeceğiz çalışmalarımıza. Konunun dışından aslında çok çıkmak istemiyorum. Ee, tabii ki iki katlı, üç katlı, tek katlı ana verdiklerimize de e, baktık. Ama genel olarak kovanı açtığımızda eğer bir hırçınlık, bir herhangi bir ekstra bir durumluk, daha önce yaşamadığımız bir durum yoksa illa ana arı kontrolü yapmamıza gerek yok. Bunu parantez olarak söylemek istiyorum. Üçüncü kata atarken üçüncü, ikinci kattaki petekleri aşağıya alıp üçüncü katı gibi ters yapmak doğru değil. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Çünkü zaten artık bal geliyor demektir. Yani iki katlı bir arıya üçüncü katı olduğu gibi petek de koyabilirsiniz. Ama ikinci kata her zaman en güzeli alttan iki kapalı yavru çekip sağına soluna ballı petek koyup o şekilde yavaş yavaş kademe kademe ilerlemek en doğrusu. Çok koloni olduğu zaman maalesef bizler e, bahsettiğimiz gibi basit bir kat atma yöntemini sergiliyoruz. E, zaten nektar geliyorsa da hızlı bir şekilde onlara bal dolduracaklar. Trakya'da ki Trakya'daki meslektaşlarımız bilirler, inanılmaz bir nektar akımında harika bir bal geldiğinde bir günde iki çıta bal dahi kendisi hemen dolabiliyor. O sebepten dolayı biz de bir on gün bakamayacağımız için biraz da seyrek çalıştık. Yani fazla petekle çalıştık. Önlem olsun diye. Siz de bunu yapabilirsiniz. Elbette işin en doğrusu her zaman biraz sıkışık çalışmak ki bunun faydaları hastalıklara karşı daha avantajlı olursunuz. E, arının gelişimi daha avantajlı olursunuz. Ama ben çok bakamıyorum. Haftada bir, on günde bir, on beş günde bir gidiyorum diyenler bir petek, iki petek her zaman fazladan arısına koyabilir. Yine sizlerin de kıymetli yorumlarınız varsa onları da bekliyoruz. Biz bu şekilde yapıyoruz. Tek doğru bu değil budur demek her zaman yanlış olur. Ee, biz yıllardır bu sistemle devam ettiğimiz için siz de sorduğunuz için nasıl bir çalışma yaptığımızı sizlere göstermek istedim. Doğruları ne, yanlışları ne, onlara da genel olarak baktık. Keşke bütün kovanlara tek tek bakma imkanımızı sizle paylaşabilseydik ama bu pek mümkün olmuyor. İnşallah kıymetli dostlarımıza her yıl belirli etkinlikler düzenliyoruz. Ücretsiz de olarak gelip arılığımızda o neler yapıyoruz kolonilerimize bunları görsel olarak da eğitimlerini verebiliyoruz. Görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalınız. Şimdilik Allah'a emanet olunuz.